Merhaba arkadaşlar. İlk defa video çekeceğim. O yüzden bazı kusurlarım olabilir. Kusura bakmayın bunun için. Bugün bu videoda Poco M3 ve Redmi 9T'de karşılaşılan NV Data is Corrupted hatasının bir şekilde çözümünü buldum ama elimde TR Tools Pro programı var. Onunla yaptım. Sizinle paylaşmak istedim çünkü birçok bu dertten muzdarip olan arkadaşlarımız var. Yardımcı olabilirsem, onlar da bana dua ederse bunu çok sevinirim. Yani başka bir isteğimiz yok sizden. Ama dediğim gibi elimizde TR Tools programı olması lazım bunun için. TR Tools programında bu şekilde kalan cihazı EDL alıp burada EDL modu araçlarına girip modem versiyonu düşür seçeneğini seçtiğimizde EDL modda bağlayıp işlemi başlatıyoruz. Versiyon düştükten sonra cihaz hatasız bir şekilde açılıyor. Ondan sonra da diğer onarma işlemlerini yapabilirsiniz. Ben Redmi 9T'de yaptım, düzeldi. Şu an Poco M3 var elimde. Şimdi onu da düzelteceğim. Herkese hayırlı günler dilerim inşallah. Yani videonun devamını da çekmek isterim ama dediğim gibi ilk video çekişim. Ben bu şekilde çözdüm. Siz de çözeceğinize inandığım için videoyu burada kesiyorum. Herkese hayırlı günler dilerim.